Bitcoin stabil coin'e döndü. Çok sert bir hareket gelebilir. Dikkatli olun şeklinde bir başlık attık. Hadi gelin bu videoda bu konuların hepsine detaylıca bakalım. Vadeli işlemler zaten kendi başına oldukça riskli işlemler. Bir de eğer iyi bir platform kullanmıyorsanız bu sizin için çok daha sıkıntılı bir hal alabilir. Ben biliyorsunuz uzun bir süredir vadeli işlemlerim için Quantfury'yi tercih ediyorum. Quantfury'de uçtan uca spot fiyatlar üzerinden hiçbir işlem ücreti ve komisyon olmadan, buradaki detay çok önemli. Sadece kripto paralar üzerinde değil, hisseler, vadeliler ve E T F'ler üzerinde de ekstradan işlem yapabiliyorsunuz. Quantfury'nin Google Play Store, App Store ve App Gallery'de mobil uygulamaları var. yedi yirmi dört çalışan bir Türkçe destek ekibi mevcut. Her konuda size yardımcı oluyorlar ve açıklama kısmındaki davet koduyla eğer kayıt olacak olursanız yapmış olduğunuz işlemlerden üç dolardan başlayan ödüller kazanacaksınız diyerek şöyle bir panellerini de zaten video içerisinde göstereceğim ve detaylı bir şekilde konuşacağız. Buyursunlar videoya. Merhabalar efendim, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar ve bol kazançlar diliyorum. Bildiğiniz üzere zaten konuşuyoruz buradaki Quantfury'nin e, yapısını, buradaki tabloların kullanım kolaylığını anlık olarak bakın burada momentumun hangi ürünler üzerinde yoğunlaştığını görebiliyorsunuz. Hangi fiyatlardan kimler long veya short işlem açmış görebiliyorsunuz. Aslında yayının başlığını, videonun başlığını daha doğrusu yapacakken zaten harekette geldi bir yerde. Şimdi zaten iyi ki de geldi. Bu hareket üzerinden daha net konuşabiliriz. Biliyorsunuz otuz bin yüz dolar civarında bir short pozisyonumuz vardı. Oldukça güzel gittiğini söylemem lazım. Oldukça güzel kazandırdı. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Eğer burada bizimle birlikte bir short işlemi aldıysanız sıkıntı olmadan şu anda böyle elinize ensenize atmış oturuyorsunuz. Güzel de bir karlılık oldu. Ve burada yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesi zaten neyse, gerçi şimdi gelin videoda zaten bunları konuşacağız. Şimdiden niye böyle acele ediyorsak. Bildiğiniz üzere Netflix'te bir short pozisyon alacağımı belirtmiştim. Bu pozisyonu aldım. Ortalama yüz seksen beş nokta yirmi bir seviyesinden Netflix'e bir short işlem açmış konumdayım. Burada bir tobo yapısı görüyorsunuz. Bu yapı yukarıya yönlü eğer kırılacak olursa buradaki short pozisyonu stoplarım. Ancak bana soracak olursanız çok da bunu yapamayacak gibi gözüküyor. Tabii ki yine de belli olmaz. Yani ortalama olarak eğer buradaki yaklaşık bakın yüz seksen sekiz yüz doksan bölgesine eğer yukarı yönlü geçecek olursa Netflix, buradaki short işlemi stoplamayı düşünüyorum. Zaten dün temel analizini de yaptık. Yani artık Netflix'te çok fazla izlenecek bir şey yok ve piyasayı tek başına domine edemiyor. Eskisi gibi değil. Yani beş altı sene önceki gibi değil. Çok fazla firma çıktı. O yüzden rekabet arttı. Netflix'te eski değerinden e, oldukça bence uzak, yani temel anlamda tabii ki bunu söylüyorum. Burada teknik anlamda da şahsen beklentim biliyorsunuz yaklaşık olarak bir yüz elli dolarlara kadar geri çekilmesi ilk etapta. Hatta ana hedefimiz yüz yirmi ama buradan bir yüz elli dolara çekildiğinde ben orada bir kar almayı düşünüyorum. Eğer yüz ellinin altına inersek zaten short'a devam diyeceğiz yüz yirmiye kadar.
yüz yirminin altına indiğimizde işte şenlik orada başlayacak arkadaşlar. Çok güzel kazandıracağını düşünüyorum. Tabii bu toba olur da yukarı, yukarı yönlü kırılırsa, yani yüz doksan seviyesine geçecek olursa tabii buradaki short işlemi kapatacağız. Siz de bu konuda oldukça fazla dikkat edin. Şimdi geçelim buradaki ham petrol vadelerine. Buradaki ham petrol vadelerinde de değerli arkadaşlar bakın görüyorsunuz bir tane direnç alanımız söz konusu burada ve bu arada short pozisyonumdan kısa bir kar aldım buradan. Onun bildirimi geldi. İsterseniz siz de bu bölgelerde videoyu izliyorsanız kar alabilirsiniz. Ortalama yirmi dokuz bin dört yüz beş yüz civarından güzel bir kar alma bölgesi olduğunu düşünüyorum. Ben bir kısmını buradan çıkmıştım. Ee, onun bildirimi geldi ama asıl tamamını çıkmayı düşündüğüm yer kısa vadeli short pozisyonumun yirmi sekiz sekiz yüz bölgesi olacaktır. Bakın burada bir direnç alanımız söz konusu. Yani yaklaşık yüz on ile yüz on dört buçuk seviyesini ihtiva eden burada ham petrol vadelerinde özellikle yüz on dört buçuk seviyesini geçtikten sonra bakın burada bir yükselen üçgen yapısı söz konusu ki formasyon hedefi yüz otuz bölgesini gösteriyor. Ben buraya kadar sakin bir yükseliş geleceğini düşünüyorum ham petrol vadelerinde. Olur da eğer fiyat yüz bölgesine inerse burası bir alım bölgesidir. Burada değerlendirmek gerekiyor. Benim şu anda bunda bir long pozisyonum var ve yüz on dört geçildikten sonra özellikle eklemeyi düşünüyorum. Çünkü bana bu e, özgüveni veren tablo bakın haftalıktaki tablo. Bu hafta e, ikinci mumu açtık haftalıkta. E, çok önemli bir seviyeydi yüz altı bölgesi. Geçen hafta üzerinde kapatmıştık. Bu hafta da oldukça güzel üzerinde açmayı başardık. Yani bir önceki zirvesini kırmış oldu. Burada yaklaşık olarak e, Şubat ayındaki, Mart ayındaki özür diliyorum zirvesini yeniden kırdı ve burada güzel bir şekilde yükselişine devam ediyor. Burada herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Eğer siz de benimle birlikte long açacaksanız bakın buradaki seviyenin altına, yani yüz yedi bölgesinin altına yüz altı küsürlere bir stop bırakabilirsiniz. Olur da böyle yüz yedinin altına indiği takdirde yüz altı seksen civarından bu long işlemde stoplanabilir. Çünkü burası netice itibariyle günlük tabloda bir satım bölgesi. Haftalıkta oldukça güzel gözüküyor ama günlük bölgede de bir bakalım buranın üzerine çıkabilecek mi? Bence çıkacak ama yine de bu noktayı çok ciddi bir şekilde, dikkatli bir şekilde takip ediyorum. E aslında ben normalde sadece teknik analiz kısmına bakarak girmiş olsaydım ya bunun buraya gelmesini beklerdim ya da bakın burayı kırmasını beklerdim. Ancak temel analizi oldukça güçlü. Önümüzdeki dönemde elektrikli arabaların iyice yaygınlaşması istendiğinden dördüncü sanayi devriminin biliyorsunuz ilk adımlarından bir tanesi elektrikli araba. O yüzden burada petrol fiyatlarını yukarıya götürüp insanları bir nevi buna mecbur bırakacaklarını düşünüyorum. O yüzden de bu temel analizime güvendiğim için burada bir long pozisyon aldım ham petrol vadelerine. Ve şimdi geçelim herkesin en sevdiği bölgeye. Buradaki en sevdiği ürüne, Bitcoin'e geldi sıra. Bitcoin'de ne olup ne bittiğini hep birlikte bakacağız. Aslında bakın buradaki dört saatlikte buradaki yükselen üçgen, e, özür diliyorum, E, simetrik üçgen diyelim buna. Simetrik üçgen yapısının üzerine çıkmıştı. Buradaki düşen trendi de kırmıştı. Ancak burada bir türlü otuz bin beş yüz üzerine kapatamadı. otuz bin beş yüzün çok önemli olduğunu vurgulamıştık dünkü yayınımızda. otuz bin beş yüzün üzerine kapatamayınca da bakın en yüksek kapattığı bölge otuz bin dört yüz. Yani buradaki direnci bile daha doğrusu üzerine geçememiş. otuz bin dört yüz de iyi bir bölgeydi aslında ama biz otuz bin beş yüzü takip ediyorduk. Aralarında çok fazla bir fark yok. Yani yine de böyle tam sayılı seviyeleri takip etmekte fayda var. Burada ikisinin de üzerinde kapatamadan bakın burada bir doji mumu geldi ve fiyat aşağıya doğru geldi. Arkadaşlar Bitcoin son günlerde bir hani böyle stabil coin gibi hareket etmeye başladı. Yukarı aşağı, üç aşağı beş yukarı aynı bölgelerde seyrediyor fiyat. Ve burada gitgide bu tablo sıkıştı. Bakın genelde böyle yatay hareketlerin sonunda çok ciddi sert hareketler gelir arkadaşlar. Mesela biz bunu hangi tabloda gördük Bitcoin'de ve ne zaman yaşadık? Bakın dönelim şöyle bir iki bin on sekiz yılına. Bakın burada ciddi manada uzun bir yatay hareket süreci görüyorsunuz. Özellikle buradan itibaren baktığınız zaman bakın nereden baksanız piyasa yetmiş yedi gün yatay gitmiş. Ama arkasından gelen hareketin sertliğine bakın. Yani neredeyse bir ay içerisinde yüzde elli düşüyor. Yani yetmiş yedi gün yatay gidiyor ama burada da zaten bezdiriyor. Yani kardeşim ben çok iyi hatırlıyorum buradaki konuşmaları. Ya düşeceksen düş, bu yatay hareket nedir yani, bunun sonu nereye varacak diyordu insanlar gerçekten. E, çünkü çok da fazla trade de edilmiyor. Yani kimse risk de alamıyor artık bir müddet sonra. Çünkü bir aşağı bir yukarı hareketler, en azından bir kırılım başlasın da o yöne hareket edelim diye bekliyor insanlar. O yüzden burada bakın bir ay içerisinde yüzde ellilik bir düşüş gelmişti. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın bir ay içerisinde yüzde ellilik bir düşüş burada yaklaşık altı bin iki yüz dolarlardan üç bin yüz dolarlara kadar gerçekleşti. Ben bu dönemi çok iyi hatırlıyorum. O yüzden buradaki yatay hareketlerin finallerinde genelde kırılımlar sert olur. Şimdi mesela haftalık tabloya baktığımız zaman öyle bir yatay hareket de yok işin gerçeği ama dört saatlikte oldukça fazla yatay hareket ettik. Yani nereden baksanız bakın yaklaşık on üç Mayıs'tan bu yana, yaklaşık on üç on beş Mayıs gününden bu yana fiyat aynı bölgede arkadaşlar. Yani ne aşağı indi ne üstüne çıktı. Yani otuz bin beş yüz ile geldi yirmi sekiz bin sekiz yüz bölgesi aralığında takıldı resmen. Bu aralıkta tıkandı ve burada özellikle yirmi sekiz bin beş yüz bölgesinin altına gelecek dört saatlik kapanışla bakın bu üçgenin de formasyon hedefi ki bu sefer aşağı yönlü kırıldığı için ayı filaması hedefine de bakmak lazım. Şimdilik simetrik üçgenin formasyon hedefinin ben yirmi beş bin dolar olduğunu görüyorum ki zaten tablolar üzerinde Fibonacci alanlarında yirmi beş bin dolar çok çok önemli bir bölgeydi. Ha bu arada unutmadan şunu da ifade etmek istiyorum. Bugün pazartesi, bugün çekiliş günü. Bu videonun altına yapacağınız yorumlardan çekilişe hak kazanacaksınız ve çekiliş ödülünü kazanma şansınız olacak. Çekiliş ödülümüz elli dolar, her pazartesi günü yap-, yapmış olduğumuz gibi çekilişe katılmak için bu yayının tekrarına bir be, e, zaten yayın değil de video, sürekli yayın yaptığımız için Öyle alışkanlık olmuş. Bu videoya bir beğeni bırakıp alta herhangi bir yorum yazdıktan sonra açıklama kısmındaki linkten Quantfury'ye kayıt olarak burada siz de çekilişe kazan, katılmak için hak kazanabilirsiniz diyerek devam edelim. Bakın burada olası bir yönde mesela özellikle yirmi sekiz bin beş yüz seviyesi itibariyle kırılım geldikten sonra da bakın değerli arkadaşlar maalesef bu ayı filamasının formasyon hedefi bize on yedi bin dolarları işaret ediyor olacak. Biz maalesef buralara kadar bir düşüş bekliyor olacağız. Bitcoin'den bu formasyon hedefini takip ediyor olacağız. O yüzden burada ümit ederiz şu yirmi sekiz bin beş yüz seviyesini aşağı yönlü kırmaz. Bu bölge kırıldıktan sonra ilk etapta biliyorsunuz yirmi yedi bin üç yüz, akabinde yirmi beş bin ve yaklaşık olarak yirmi dört bin beş yüz bölgelerine kadar fiyatın geriye çekilebileceğini burada çok net bir şekilde görüyoruz. Yani haftalıkta burada herhangi bir şekilde momentumda bir dönme söz konusu değil. Zaten burada bir olumsuz değişim olmuştu. Yani buradan sonra fiyat dönecekse bile burada ilk etapta bir alım sinyali vererek tekrar bir ufak hareket ettikten sonra burada bir pozitif uyumsuzluk göstermesi adına bundan daha aşağıda bir dip yapıp, örnek veriyorum şu şekilde bir yapıyla buradan ancak en, en iyi ihtimalle bu şekilde dönebileceğini düşünüyorum. O yüzden fiyatın burada iki yüz haftalık hareketli ortalamaya kadar düşmesi durumundaki beklentimi hala da koruyorum. Bence buraya kadar hala fiyat inebilir. Bence e, tablolar da bu şekilde gözüküyor. Yani inecek gibi gözüküyor. Burada dikkat etmek lazım arkadaşlar. Her zaman belirtiyorum. Şu anda zaten alım yapmış durumdayız. Siz de ben de alım yapmış olarak içeride bekliyoruz. Yapmamış olan da varsa isteyen buradan yüzde yirmi alım yapıp buralarda yüzde on ekleyerek bakabilir. Veya buralarda yüzde on alım yapıp aşağıda yüzde yirmi ekleyerek bakabilir. iki yüz haftalık hareketli ortalamaya yakın bölgede, ama iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altının stoplanması lazım arkadaşlar. Yani şu anda yirmi iki bin dolara tekabül ediyor. Fiyat olur da buranın altına inerse bütün portföyü stoplamak gerekiyor. Şimdi burada günlük bazda bir bakalım neler olup bittiğine. Günlük bazda hala da uzun bir süredir yatay giden bir tablo var. Günlük bazda eğer biz yirmi sekiz bin sekiz yüzün altına gün kapatacak olursak bir sonraki hedefimiz günlük bazda yirmi beş bin sekiz yüze bakın yirmi beş bin üç yüz bölgesi olacağını Fibonacci tablolarında, tablolarından çok net bir şekilde görebiliyoruz. Burada günlük bazda hareketin başlaması için en azından şu an itibariyle bir otuz bir bin üç yüz otuz bir bin yedi yüz aralığının, ki otuz bir bin üç yüz de yeterli olacaktır, üzerinde bir dört saatlik ve günlük kapatabilirsek çok net bir şekilde bir sonraki hedefimizin otuz dört bin yedi yüz olacağını hem buradaki Fibonacci tabloları gösteriyor hem de diğer zaman aralıklarındaki Fibonacci tabloları gösteriyor. O yüzden bu bölgeler oldukça önemli. Dediğim gibi bakın buradaki özellikle yirmi sekiz bin sekiz yüz bölgesinin altında gelecek bir günlük kapanış maalesef değerli arkadaşlar düşüşü günlük tabloda burada da görmüş olduğunuz gibi derinleştirme ihtimali oldukça yüksek. Ve burada yirmi sekiz ile yirmi yedi bin bölgesinin önemli bir destek olduğunu görüyoruz. Yani olası bir yirmi sekiz sekiz yüz kaybında fiyat direkt olarak burada yirmi yedi bin beş yüz bölgelerine kadar gevşeyecektir. Ve burada yirmi yedi bin doların da kaybedilmesiyle bakın yirmi üç bin sekiz yüz dolara kadar günlük bazda bir teknik destek alanının olmadığını sizlere belirtmek istiyorum. Ve yukarıda da otuz bir bin üç yüz bölgesine kadar bir direnç alanımız var. Bunun üzerinde az önce de belirttiğim gibi bir gün kapatabilirsek bizim için çok iyi olur. Şimdi momentumda nas-, nasıl bir görüntü var? Buralarda bir satım sinyali gelmek üzere şeklinde görüyorum. Özellikle bugünkü fiyatın aşağı yönlü bayılmasıyla buradaki momentumda bir satım sinyali çıkıp en azından buradan bir yirmi yedi bin beş yüz bölgelerine kadar, yirmi yediyi tutacaksa bile yirmi yedi bin beş yüz bölgelerine kadar bir gevşeme, buralarda bir pozitif sinyalle tekrar ancak buralardan en yakın dönüşü verebileceğini düşünüyorum. Zaten eğer yirmi yedinin altına inersek düşüş, e, belki yirmi üç sekiz yüzden dönebiliriz. O hengamede de bir iki yüz haftalığa iğne atarız yirmi iki bin bölgelerine. Bu da çok da iyi olur aslında bunu yapması. Burada da mesela gösterge yine buralarda bir pozitif uyumsuzluk verebilir. Buraya kadar inse bile diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik tablolarda düşüş ihtimalleri biraz daha kuvvetli gibi gözüküyor. Şimdiden bunun bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi geçelim burada diğer tablolara bakalım. Zaten buradaki görüntüler hemen hemen aynı görüntüler olduğu için çok fazla konuşmanın, e, manası yok ve burada yirmi beş bin iki yüz on beş bölgesini görüyoruz. Bunun altındaki haftalık kapanış direkt olarak bizi iki yüz haftalığa indirecektir. Burada iki yüz E M A bu bölge, iki yüz D B S I daha doğrusu. Bunun altına kapanış, e, yirmi iki bin bölgesine iki yüz haftalığa kadar düşüşü devam ettirecektir. Şimdi dört saatlik tabloda ne olup ne bitiyor diye baktığımızda benim şu canımı çok sıkıyor arkadaşlar. Evet, Money Flow burada yeşil olmuştu. Dün de belirtmiştik. Ha, long açılamayacağını ifade etmiştik ki zaten kendimiz de short pozisyon almıştık otuz bin yüz dolar bölgesinden. Dün bunu yayında konuşmuştuk hatırlayacağınız üzere. Bakın burada ciddi manada arkadaşlar fiyat çok çabuk aşırı alım konumuna geliyor. Yani hızlı şişiyor arkadaşlar göstergeler. Direkt aşırı satılmış konuma geliyor. Zaten düşen piyasalarda göstergelerin özelliği budur. Az biraz yükseldiği zaman hemen aşırı satılmış, aşırı alınmış konuma gelirler. Çok özür diliyorum. Ve bakın burada da neredeyse hiçbir şey yükselmemesine rağmen gösterge mantıksız bir şekilde aşırı alım bölgesine geldi ve buralarda satım sinyali veriyor. Oldukça tehlikeli bir sinyal arkadaşlar. Bunun bilgisini sizlerle paylaşayım. Buradaki görüntüler olumlu değil. Zaten R S I'da da gizli ayı uyumsuzluğu olmuş. Fiyat aşağıda, R S I daha yukarıda. Bu bir gizli ayı uyumsuzluğudur ve de, trendin devamı beklenir. Trend de zaten düşen trend görmüş olduğunuz üzere. Ve burada ciddi manada artık bizim için yolun sonuna gelinmiş gibi gözüküyor. Sanki buralardan fiyat bayılıp düşmeye devam edecek gibi. O yüzden dört saatlikte yirmi sekiz sekiz yüz ve daha önemlisi yirmi sekiz bin beş yüze oldukça fazla dikkat edelim. Buranın kaybıyla direkt olarak fiyat yirmi yedi bin beş yüzlere kadar gevşer, bilginiz olsun kıymetli arkadaşlar. Ve saatlik tabloda da şu şekilde bakalım, dört saat için söylenecek herhangi bir şey var mı? Evet, şunu da ifade edelim. Bakın burada dört saatlikte bu kırmızı bölgenin bir satım bölgesi olduğunu söyledik. Bakın ne zaman gelse boom, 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 boom ve boom. En sonunda bugün e, buraya bir hareket geldi. Kırmızı bölgeden satılmaya devam ediyoruz. Bu kırmızı bölgeyi aşması lazım. Bunun için ne lazım? İşte e, videonun başına belirttiğim gibi bir otuz bir bin üç yüz, otuz bir bin yedi yüz bunun üzerine geçmesi gerekiyor ki bizim bir sonraki hedefimiz burada otuz üç bin yedi yüz ile otuz beş bin dolar olsun. Bakın bunu hem günlük tabloda görüyoruz, hem dört saatlikteki Fibonacci alanlarında görüyoruz, hem de bu tabloda çok net bir şekilde görüyoruz. Yani artık bu veriler birbirini doğru, doğruluyor. Kardeşim fiyat otuz bir bin üç yüzün üstüne atarsa bilin ki arkadaşlar otuz üç bin yedi yüz ile otuz beş bin aralığına kadar bu fiyat yükselecek. Ama bunu şu anda yapabilecek gibi gözüküyor mu? Bence gözükmüyor. Bence şu an biraz daha düşmek üzerine daha böyle iştahlı ve istekli bir tablo varmış gibi gözüküyor karşımıza. Şimdi burada saatlik tabloya baktığımız zaman mükemmel bir şekilde bakın buradaki otuz bin beş yüz bölgesinden reddedildi. Burada üzerinde saatlik kapanışı yapması gerektiğinden bahsetmiştik. Burada maalesef yapamayınca bakın düşüş derinleşti. Burada yirmi dokuz bin sekiz yüz bölgesinin kaybıyla fiyatların yaklaşık yirmi dokuz bin bölgesine kadar gevşeyebileceğini ifade etmiştik. Short pozisyonu da bu yüzden aldığımızı belirtmiştik. Bakın buradaki özellikle yirmi dokuz bin yüz elli ve aşağıda yirmi sekiz bin sekiz yüz bölgesinin burada önemli olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar yirmi sekiz bin sekiz yüz bölgesi saatlik altına kapattığımız takdirde zaten yirmi sekiz bin dört yüze ineriz. Bunu buradaki tabloda gösteriyor saatlikteki. Ancak yirmi sekiz bin dört yüz altında saatlik ve dört saatlik kapatırsak maalesef değerli arkadaşlar düşüş devam edecektir. yirmi yedi bin beş yüzlere kadar dediğim gibi, hatta ben buraların da çok tutabileceğini zannetmiyorum. yirmi beş bin bölgelerine kadar gevşeyeceğini düşünüyorum. Yani ana hedefimizin oralar olması gerektiğini düşünüyorum. Bu hususta dikkatli olmakta yarar var. Bakın burada zaten Fibonacci alanlarında bir satım bölgesidir. Yani burası bir kırmızı alandır. on beş dakikalıkta göstermiştik. Burada da işaretleyelim. Bakın fiyat ne zaman gelse periyodik olarak burada satılıyor. Fibonacci alanlarında alım bölgesi de arkadaşlar ortalama bu bölgedir. Bakın yaklaşık olarak buradaki saatlik tabloda yirmi yedi bin üç yüz ile yirmi altı bin beş yüz bölgesi. Ancak burada şöyle bir ah-, hamle yapılabilir. Buradaki destek alanı, en yakın destek alanı dediğimiz gibi bu yirmi sekiz sekiz yüz ve yirmi sekiz dört yüz aralığı. Buradan kısa bir alım denenebilir arkadaşlar. Çok küçük bir miktar kısa vadeli alım deneyebilirsiniz. yirmi sekiz sekiz yüz altı, özür diliyorum, yirmi sekiz dört yüz altı stoplu bir şekilde takip edebilirsiniz. Buradan tekrar bir otuz bin dolara sekme durumu olursa ciddi manada, e, güzel kar elde ettirecektir diye düşünüyorum. Çünkü şu anda göstergeler Hani fiyat o bölgede olmadığı için oralardan seker mi diye bakamıyorum ama burası bir destek alanı netice itibariyle yirmi sekiz dört yüz altı stoplu bir şekilde buradan küçük miktarlarda alım yapabilirsiniz. Buraların altını stopladığınız takdirde ben şahsen burada yirmi yedi bin beş yüz bölgesine fiyat gelmeden spot'tan alım yapmak isteyen arkadaşlara kısa vadeli spot fiyatlardan, yani spot piyasalardan alım yapmak isteyen arkadaşlara fiyatların buraya kadar inmesini beklemelerini öneririm. Şahsen oldukça riskli olur bu alandan hariç herhangi bir bölgede alınacak olan bir ürün, kısa vade için bahsediyorum dediğim gibi. Burada bakın dediğim gibi yirmi sekiz bin sekiz yüz altındaki saatlik yirmi sekiz bin dört yüze götürür. Buranın altındaki saatlik ve dört saatlik kapanışlar yirmi yedi bin beş yüz ve yirmi beş bin dolarlara kadar fiyatın geriye çekilmesine sebep olacaktır. on beş dakikalarda şöyle bakalım. Çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Zaten uzadı uzayacağı kadar. on beş dakikalıkta çok sert bir satış geldi. on beş dakikalıktan bakan arkadaşlarımız burada şu anda alım yapabilirler. Ortalama olarak yirmi dokuz bin yüz dolar veya yirmi sekiz bin dokuz yüz dolar altı stoplu olacak şekilde burada alım yapabileceklerini düşünüyorum. Çünkü Fibonacci'de bakın alım bölgesine gelmişiz. Şimdi saatlikteki tablo her zaman söylüyoruz farklıdır. on beş dakikalıktaki tablo farklıdır. Burada on beş dakikalıktan bakan arkadaşlarımız için yirmi sekiz bin dokuz yüz hatta yirmi dokuz bin dolar altı stoplu bir şekilde bakılmak üzere bir alım fırsatı açıkçası var alım bölgesine geldiği için. Ancak yirmi dokuz binin altını stop edin ki bakın burada direkt olarak çünkü yirmi sekiz altı yüz ile yirmi sekiz dört yüze kadar düşecek fiyat. on beş dakikalıkta da aynı seviyeleri görüyoruz. yirmi sekiz üç yüz, yirmi sekiz dört yüz, on beş dakikalıktaki destekler burası. Buraların altına on beş dakikalık kapattığımızda da fiyat kademeli bir şekilde önce yirmi sekiz bine, akabinde yirmi yedi bin yedi yüze ve yirmi yedi bin üç yüze kadar geriye çekilebileceğini biz maalesef buradaki tablolar üzerinde de çok net bir şekilde görüyoruz değerli arkadaşlar. Buradaki durumları sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi Fibonacci, e, özür diliyorum, momentum tablosuna baktığımız zaman on beş dakikalıkta aşırı satılmış gibi gözüküyor. Burada en azından artık bir müddet yataya bağlamasını gerektiğini düşünüyorum. Ama bu on beş dakikalık tablo. Şöyle saatliğe bir geçelim. Bakalım orada nasıl gözüküyoruz. Saatlik tabloda da arkadaşlar burada öyle çok fazla aşırı satılmış konuma inmemişiz. Şu an burada hala da düşüş bir miktar daha devam edebilir gözüküyor. En son bir short sinyali geldi yaklaşık olarak akşam sekiz sularında. Burada zaten düşüş başlamıştı. Burada money flow sanki kırmızıya dönecek gibi gözüküyor. Gece saat on iki civarlarında değil mi yaklaşık? Bu şekilde gelmeye devam ederse on iki bir gibi kırmızıya düşecek gibi gözüküyor. Hoş olmayacak. Yani yaklaşık olarak çünkü yirmi bir Mayıs'tan beri yeşildi. Buradaki money flow her ne kadar çok fazla bir şeye yaramamış olsa da netice itibariyle yeşildi. Bu tekrar kırmızıya dönecek ki burada bu da düşüş durumunu iyice kuvvetlendirecek. Düşüş ihtimallerini iyice böyle ağır bastıracak bize. Bakalım nasıl olacak? Burada momentum düşmüştü, geldi. Buralarda bir alım sinyali veya bir toparlanma emaresi adına bir şey göremedim. dört saatlik daha yeni dönüyor gibi gözüküyor. Daha buradan bakalım.
sekiz saatlikte falan ne gözüküyor? sekiz saatlikte momentum pozitif yönde değişti ama satım sinyali geldi burada. altı saatlikte aynı şekilde ama money flow yine kafayı aşağıya çevirmiş gibi gözüküyor. Burada yükseliş çok kuvvetsiz gibi gözüktü. Muhtemelen sekiz saatlikteki de kafayı aşağı yönlü çevirecektir. on iki saatlikte en son e, burada bir sarı çarpı gelmişti. Bakın e, yatay hareket etmişti. Piyasa bir süre manipüle edilecek ama düşüş devam edecek demekti. Hatırlıyorsunuz. on saatlikte zaten üç tane Red Blue Diamond gelmişti. Burada bir satım sinyali gelmek üzere. Buradaki tablolarda herhangi bir değişiklik yok. Günlük tablolarda da muhtemelen e, yarın bir satım sinyali tekrar yanacak gibi gözüküyor değerli arkadaşlar diyerek bu videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Sadece Bitcoin'i içeren bir video oldu. Tabi videonun başında size yapmış olduğum işlemlerden de bahsettim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve yayınlarda görüşmek üzere. Dediğim gibi bugün pazartesi çekiliş günü. Ee, bu çekilişe katılmak için bu videonun e, bu videoyu beğendikten sonra alta herhangi bir yorum bırakarak açıklama kısmındaki linklerden Quantfury'ye kayıt olup e, hesabınızı doğru, doğruladıktan sonra çekilişimize katılabilirsiniz. Eğer çekilişi kazanırsanız ben YouTube'un e, ya, YouTube'da yazmış olduğunuz yorumlar kısmına size geri dönüş yapacağım ve özelden benimle iletişim kurmanızı isteyeceğim ve ödülünüzü size göndereceğim. Bugünlük bu kadar diyelim. Yarın devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.